Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere evde yapıp denediğim ekmek tarifini sizlerle buluşturmak istiyorum. Çok güzel iki tane somun çıktı tarifimizden. Gerçekten tadı da çok güzeldi. Şimdi bu ekmeğimizin tarifine geçelim. Yoğurma kabımızı alalım. İçine 2 su bardağı ılık su ekliyoruz arkadaşlar. 2 su bardağı ılık su. Ölçüleri çoğaltabilirsiniz. 1 tatlı kaşığı toz şeker. 1 paket kuru maya ekledim. Bunları karıştırıp etkileşim olması için 10 dakika üzerini kapattım, beklettim. 10 dakika dinlendirelim. Evet, 10 dakikanın sonunda mayamız bu şekilde kabardı. Şimdi unumuzu ekleyelim. Unun üzerine 1 çay kaşığı tuz ekleyerek oldukça ele yapışan bir hamur yoğuracağız arkadaşlar. Katı bir hamur yoğurmayacağız. Şimdi hamurun kıvamını sizlere göstereceğim. Elimize yapışan bir hamur olacak. Evet, hamurumuzu yoğurmaya devam edelim. Hamurumuzu toparlayalım. Dediğim gibi elimize yapışan bir hamur olacak. Gördüğünüz gibi hamurun kıvamı bu şekilde. Yoğurduğumuz hamuru en az 1 saat, 1,5 saat üzerini kapatıp bekletelim. 1,5 saat kadar bekletelim. 1,5 saat kadar beklettiğimiz hamur bu şekilde. Elimizi biraz hafif ıslatıp hamurun havasını alalım arkadaşlar. Hamurumuzu tezgahımızın üzerine alalım. İki eşit parçaya bölelim hamurumuzu. Biraz un serpelim tezgahımıza. İki eşit parçaya bölelim. Somun şekli böyle silindir bir şekilde şekillendirelim.
Şekillendirdiğim hamuru tepsi içine yağlı kağıt alıp koyalım ve üzerine nemli bez örterek 20 dakika böyle tepsi mayası için bekletelim. Fırınımıza mutlaka altına borcamda biraz su koyup ve fırınımızı açalım 230 dereceye. Hamurumuz 20 dakika beklerken fırınımızda ısınsın. Borcamla mutlaka küçük bir kase veya borcamla koyalım suyumuzu arkadaşlar. Ekmeğin yumuşak kalarak pişmesini sağlayacak. Üzerine yoğurt, çırptığımız yoğurdu sürelim. Ortasına bir kesik atalım. Benim bıçağım biraz zor kesti. Aslında bunun kesiği jilet, temiz bir jiletle yaparsak daha iyi olur ama evdeki imkanlar bu şekildeydi. Gördüğünüz gibi borcamda suyumuz buharlaşıyor. 230 derecedeki fırınımıza verdik. Kızarana kadar, altı üstü kızarana kadar pişirdik. Ekmeğimiz çok güzel pişti. Şimdi doku testine geçelim. Asla hamur olmayan çok da lezzetli bir ekmek oldu. Yapacak ve deneyecek olan arkadaşlara kolay gelsin, afiyet olsun arkadaşlar. Fırından çıkan ekmeği kuru olduğunu hissederseniz üzerine nemli bezle 15 dakika bekletin arkadaşlar. Yumuşacık ekmekleriniz hazır olacaktır.